Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize iple çalışacağız. Modelimiz çok güzel. Bunu ben istek üzerine yaptım arkadaşlar. Ee, şöyle modelimiz on ve katlarından oluşuyor. on artı on diye devam ediyor. Artı iki ilmek başlangıç, iki ilmekle bitiş için dört ilmek daha ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ben e, modelimin yapımına geçiyorum. Bir model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. dört ilmek daha ekleyeceğim. on dört ilmek eklemiş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ee, Bu şekilde, pardon arkadaşlar, bir ilmekte bir model değil iki model üzerinde çalışayım ki dönüşümlü olarak anlatacağım için on ilmek daha ekleyeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani yirmi dört ilmekle başladık. iki model koyacağız. Şimdi şişimi çıkarıyorum ve e, direkt modelimi uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Sizler alt kısmı için lastik örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Pardon. Ee, bu kenardaki ilmeğimi, kenar ilmeğimi ördüm. Örmeden aldım ve bir ilmek düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane artırıyorum. Bakın. Bir ilmek sola doğru birlikte beraber örüyorum. İki, pardon yani iki ilmeği, bir ilmek demeyeyim, iki ilmeği birlikte bir ilmeğe düşürüyoruz. İki ilmeği birlikte sola doğru ördüm. Buradan iki ilmeği beraber sağa doğru örüyorum arkadaşlar. Bakın. Sağa doğru ördüm. Şöyle. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru örüyorum. İki ilmeği sağa doğru örüyorum. Ve bir artırıyorum. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru ördüm. İki ilmeği sağa doğru ördüm. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. İki ilmeği sola doğru örüyorum. İki ilmek sağa doğru.
Bir artırdım. Bir düz, bir artırdım. Ee, burada artırmayacağım arkadaşlar. Bir düz, kenar ilmeği de iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Gördüğüm gibi örüyorum. Bir ters, iki, üç, dört, beş. Aldığım ilmekleri de ters örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters olarak gidiyor. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek. Bu kenardaki ilmeğimi de düz öreceğim arkadaşlar. Bir ilmek düz. Burada e, bakın bir tane artırıyorum. Bu artırdığımla hemen yanındaki ilmeğimi ikisini beraber sola doğru beraber ördüm. Bu iki ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüyorum. Beraber ördüm. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Bakın iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. İki ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. İki ilmeğimi beraber örüyorum sola doğru. İki ilmeği de bakın artırdığımla yanındaki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Buradaki ilmeklerimi ikişerli örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir burada artırmayacağım. İki ilmeği ördüm, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar.
Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bu sıramızda yine aynı şekilde öreceğiz. Bir düz, bir artırıyorum. İki ilmeği sola doğru örüyorum. İki ilmeği de sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Aynı şekilde bu sıramı da sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın iki sıramı birlikte, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. Buradaki ilmeklerimi soldan bakın. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber örüyorum ve kenar ilmeğim de düz. Pardon arkadaşlar, burada bir alt sırada artırmayı unutmuşum. Şöyle hemen artırdım. Bakın. Hemen bir alt sıradan arttırma işlemini yapıyoruz. Burada sağa doğru beraber şöyle biraz bollaştırayım arkadaşlar. Beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğim de düz olacak şekilde ördüm. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç oldu. Şimdi arka yüzünde ters olarak örelim. Bakın arkadaşlar, bu sıramı da aynı şekilde öreceğiz. Burası dört sıra olacak arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. Ajurlu bölümü dört tane olacak. Şimdi bu sıramda da yine aynı işlemi yapıyorum. Bir artırdım, iki ilmeği beraber ördüm. Buradan iki ilmeği de sola doğru beraber örüyoruz. Sağa doğru. Şöyle. Bir artırıyorum, bir düz, bir artırdım.
Bakın bu şekilde ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir, iki, üç, dört sıramızı tamamladık. Şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bakın bir artırdım. Buradaki iki ilmeğimi beraber sola doğru birlikte örüyorum. İpim benden yana, bir ters, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Bakın iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. iki ilmeği beraber sola doğru örüyorum. beş ilmek ters. üç, dört, beş. iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi e, terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz, bir, e, iki ilmek düz ördüm bakın. Bir artırdım. iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Bir, iki, üç ilmek ters. Buradan iki ilmeği de beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeği sola doğru ördüm. üç tane ters. iki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. Bir düz, iki düz, üç düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Arka yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Şimdi ön yüzüne geldim. Bakın. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. iki düz, üç düz. Bakın arkadaşlar, bir artırdım. Buradan birinci ilmeği örmeden alıyorum bakın. Şu düz ilmeğimi. iki ilmeği, pardon arkadaşlar, bir artırdım. iki ilmeği beraber sola doğru birlikte örüyoruz. Bir ters, iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört. dört tane düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bir düz, diğer ilmeklerim ters.
Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne bakın, şöyle modelimiz oluştuğu belli oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki, üç, dört ilmek düz. Bir artırdım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. iki ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi de sağa doğru örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin tepesinden geçirdim. Bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. Bir artırdım. Sıradaki ilmeğimi bakın şu düz ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa doğru beraber örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği tepesinden geçirdim. Bir artırdım. iki, üç, dört, beş ilmek düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum yine arkadaşlar. Terslerimi ters. Yani zaten burada bütün ilmeklerim terse döndü şu an. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, burada bir modeli tamamlamış olduk. Bu şekilde bakın. Çok hoş duruyor arkadaşlar. İkinci modelin kurulumunu da yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz. Bir artırdım. İki ilmeği beraber sola doğru birlikte ördüm. Bir artı, pardon, iki ilmeği ise sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. İki ilmeği sola doğru örüyorum. İki ilmeği ise sağa doğru beraber örüyoruz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Aynı şekilde Bir düz, bir artırıyorum, bir düz. Bakın. Şimdi burada bir, bir artırdım, bir düz. Bakın arkadaşlar, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. İki ilmeği sola doğru birlikte ördüm. İki ilmeği de sağa doğru beraber örüyoruz. İkisini birlikte. Bir artırdım, bir düz, iki düz. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Şu birinci sırada yaptığımız gibi, şurada yaptığımız gibi burada da ikinci sıramızın modelini uygulamış olduk. Bakın. Çok hoş duran güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.